Herkese merhabalar. Bu dersimizde Rhinoceros'ta objeler üzerinde uygulayacağımız temel etkileşimleri öğreneceğiz. Aslında bu etkileşimler çok basit o aksiyonlar. Normalde de gerçek hayatta bir objeye yapabileceğiniz en basit etkileşimlerden bahsediyoruz. Bu nedir? Bir objeyi itip yerini değiştirebilirsiniz. Tutup çevirebilirsiniz. Veyahut da gerçek hayatta yapması biraz zor olsa da sıkıştırarak veyahut da sündürerek boyutlarını değiştirebilirsiniz. Tekrar edecek olursak hareket ettirmek, çevirmek ve ebatlandırmak bizim temel etkileşimlerimizdir. Bu etkileşimleri yapmak için bunların komutlarını çalıştırmak gerekiyor. İkinci bir yöntem olarak da Gumball isminde bir sistemimiz var. Fakat Gumball sistemi farklı bir dersin konusu olacak. Bu temel etkileşim komutlarını sidebar'ımızda şurada görebilirsiniz. Normal komut burada move görünüyor. Bir altında rotate yani çevirme, move hareket ettirme, rotate çevirme. Sol alt çaprazda da scale 2D, scale 3D yani ebatlandırma komutu mevcut. Move komutunun altında her zamanki gibi görüyorsunuz bir çentik var. Bu çentiğe tıklarsınız aslında move komutunun altında farklı birçok transformasyon etkileşim komutu mevcut ve rotate ve scale yani ebatlandırma ve çevirme komutları burada da bulunabiliyorlar. Ben alışkanlık olarak eskiden beri kod yazarak, hani komut yazarak kullandığım için genelde bu komutları yukarıda command panel'e move yazıyorum. Zaten siz M'ye basıp O'ya da bastığınız anda o tamamlıyor. Ve bakın hareket ettirmek istediğiniz objeleri seçin diye bir komut istiyor. Veyahut da mesela RO yazdığınız anda da rotate'i tamamlayıp enterladığımızda çevirmek istediğiniz objeleri seçin şeklinde komutlar aktif hale geliyor. Menüden seçmek ya da command paneli yazmak sizin tercihiniz. Artık çeşitli komutları kullanmaya başlayacağımız için Rhino'nun da komutlarla nasıl çalıştığını pratik etme şansımız artıyor. Bir komutu çalıştıracağınız zaman önünüzde en başta temel olarak iki tane seçenek var. Birincisi komutu uygulamak istediğiniz objeyi seçip sonrasında komutu çalıştırabilirsiniz. Bunu bir çok basit pratik yapalım. Şimdi ortadaki küpümüzü seçtim. Bu sefer görüyorsunuz küpümüz tek renkli değil, rengarenk yüzeylerden oluşuyor. Bu yüzeyleri, objeleri renklendirme konusunu daha sonra çalışacağız. Ben bu çalışmada küpümüzü çevirdiğimizde çevrildiğinin rahat anlaşılması için, hareket ettirirken takibinin kolay olması için renkli yüzeylerden oluşan bir küp hazırladım. Ve şu anda küpümüzü Seçtik ve geldik az önce gösterdiğim yerden menümüzden, sidebar'ımızdan move komutunu sol tuşla tıklayarak çalıştırdık. Görüyorsunuz yukarıda command panel hemen komut çalıştığı için değişti ve diyor ki nereden hareket ettirmek istiyorsan orayı göster diyor. Mesela resim üzerinde herhangi bir noktayı sol tuşla tıklayabilirsiniz. İlk referansınızı verir bu. Sonrasında bakın command panel nereye götürmek istediğini göster diyor. Şimdi burada Rhino'nun güzel bir özelliğini öğreniyor olacağız. Referans noktaları arasındaki hareket bağlantısı neyse seçtiğimiz objeyi o kadar hareket ettirir. Yani objeyi hareket ettirmek için objenin üzerinde bir noktadan başlamanıza gerek yok. Rastgele bir noktadan ilk referansınızı verebilirsiniz. Daha sonra ikinci referans noktanızın birinci referans noktası ile arasındaki ilişkinin taklidi olacak şekilde hareketi obje yapacaktır. Mesela ben birinci referans noktamdan tamamen dümdüz sağa doğru bir hareket yapıyorum bakın. Bunun dümdüz olmasını sağlamak için de Shift tuşunu basılı tutuyorum mouse'u kaydırırken. Bu arada ilk sol tıkı yaptıktan sonra şu hareketin yönünü ve mesafesini belirtmek için yaptığım işlemi sadece sürükleme ile yapıyorum. Herhangi bir tıklama yapmıyorum. Ve sürüklerken de Shift'e bastığım için dümdüz hareket etmeye başlıyor. Ve bakın tamamen sağa doğru aldım. Şu anda durumdan memnunsam tekrardan sol tuşa basıyorum ve gördüğünüz üzere komut tamamlandı. Her komutun birden fazla kademesi olabilir. Bu kademelerin kaç tane olduğunu ve ne yapmanız gerektiğini Rhino size Command Panel'de söylüyor olacaktır. Ctrl Z'ye basarak hareketimizi geri alıyorum. Ve ikinci yönteme başlıyorum. Bu sefer herhangi bir şekilde objemi seçmeden move komutunu çalıştırıyorum. Dediğim gibi bu sadece move komutuna özel değil. Rhino'nun hemen hemen bütün komutlarında bu şekilde çalışacaktır. Rhino'nun komutlarını çalıştırmanın da güzel bir pratiği olarak değerlendirin lütfen bu çalışmayı. Herhangi bir obje seçili değilken bir komutu çalıştırırsanız, biz şu anda move'u çalıştırıyoruz. Bakın komutumuz çalıştı ama az önce ilk noktayı seç, ilk referansı seç diyorken şu anda hareket ettireceğin objeyi seç diyerek başlıyor. İşte seçimimiz olmadığı için ilk önce bir neyi hareket ettireceğim diye sormaya başladı program. Objemizi tıkladım. Bakın birden fazla obje de seçip hepsini bir arada hareket ettirebiliyorsunuz. O yüzden objeyi seçtiğim anda seçme işlemi tamamlanmıyor. Seçme işlemini tamamladıysan Enter'a bas diyor. Ve Enter'a basıyorum. Enter'a bastıktan sonra bakın Şimdi işte tekrardan bizim az önce objemiz seçiliyken direkt başladığı kademeye gelmiş olduk. Nereden hareket ettireyim diyor. Mesela bakın bu sefer de şuradan referans vereyim. Sol tuşa tıkladım. İlk referansımı verdim. Sonra yine sağa doğru kaydırıyorum ve kaydırırken shift'i basılı tutuyorum ki dümdüz kaydırsın. İkinci referansımdan memnun olduğum noktada tekrardan sol tuşa basıyorum ve kaydırma işlemini yapmış, hareket ettirme işlemini yapmış oluyorum. Fark ettiyseniz az önce önden referans vermiştim. Bu sefer yan tarafta bir yerlerden referans verdim ama aynı çok benzer bir hareketi yapabildik. Bunun sebebi referansı nereden verdiğiniz değil, İlk referansla ikinci referansınızın arasındaki ilişkinin hareketi belirliyor olması. Bunu daha sonra çeşitli çizimlerimizde tekrar tekrar hatırlatıyor olacağım. Referans sistemini çok sağlıklı bir şekilde kullanmayı öğrenmek Rhinoceros için kritik bir beceridir. Şimdi hareket ettirme kısmını hallettik. Tekrardan Ctrl Z'ye basarak objeyi ortaya aldım. Bir de çevirme, rotasyon etkileşimini yapalım. Geliyorum. Bu sefer objem seçiliyken rotate komutunu çalıştırıyorum. Bakın burada. Rotate çevirme işlemi iki boyutlu ya da üç boyutlu yapılabiliyor. Hatırlarsanız menülerimizdeki düğmelerin üstüne geldiğimizde mouse'la sol tuşla tıklarsak ne olacağını, sağ tuşla tıklarsak ne olacağını gösteriyor. Sol tuşla tıklarsak iki boyutlu, sağ tuşla tıklarsak üç boyutlu bir çevirme yapacak. Biz şu anda iki boyutlu çevirmeyi kullanacağız. Sol tuşla tıkladım. Bakın bu sefer Move'dan farklı olarak ilk önce dönüş işleminin merkezini soruyor bize. Yani mesela ben şurada bir nokta seçtiğimde bu dönüşün merkezini işaretlemiş oldu sol tıkla tıkladığım zaman. Daha sonra da bakın ikinci olarak istediği, bu arada mouse'u tıklamadığınız sürece istediğiniz yere sürükleyip bakabilirsiniz. Mesela ben size göstermek için mouse'u buraya sürüklüyorum. Normalde bunu yapmama gerek yok. Ama sol tuşla da bir tıklama yapmadığım için daha sonra gelip burada olması gereken şekilde devam edebiliyorum. Bakın bu sefer döndürme işleminin açısını için ilk referans noktasını soruyor. Demek ki bir ikinci referans daha soracak. Mesela ilk referansı şu noktada veriyorum. Bakın ikinci referansı sormaya başladı. İkinci referansı sormaya aşamasına geldiğinde görüyorsunuz sürükledikçe objem dönüyor. Peki nasıl dönüyor? Merkez olarak belirlediğim yeri dolayısıyla merkez kabul edip ilk referansımla ikinci referansım arasındaki açı neyse o kadar dönüyor. Görüyorsunuz.
Döndürme işlemini tamamladım. İşte bu noktada diyebilirsiniz ki bu çok anlamsız bir çevirme oldu. Bunu objenin merkezinden çevirerek yapmayı daha sonra bir iki yeteneği daha kazandığımızda yapıyor olacağız. Sadece burada Ctrl Z ile geri aldım. Şunu gösteriyor olayım. Rotate komutunu tekrar çalıştırıyorum. Programa dair de yeni bir bilgi olaraktan şunu paylaşayım. Son çalıştırdığınız komutu yeniden çalıştırmak için Enter tuşuna basmanız yeterlidir. Bakın, Enter tuşuna bastığım anda Center of Rotation'ı sormaya başladı. Çünkü son çalıştırdığım komut Rotate komutuydu. Merkez olarak bu sefer yine şu önden ortalı olarak merkezimi vereyim. Bakın, bu sefer ilk referansı verirken Shift'e basıyorum yine. Shift'e bastığınız zaman 90 derecelik yönlerde hareket ettiğini göreceksiniz. Yani tam sol, tam sağ, tam aşağı ya da tam yukarı yapabilirsiniz. İşte tam sol yaptım, pardon, tam sağ yaptım. Sol tuşa bastım. İkinci referansı vermeye başladım. Bakın, burada da shift'e basıyorum. Tam yukarı olmuş oluyor. Yani bu merkezden 90 derece çevirmiş oldum objemi. Daha doğru referans vererek tam istediğimiz şeyleri elde etmek konusunda pratik yapıyor olacağız. Son olarak ebatlandırma transformasyonumuza bakalım. Yine Ctrl Z ile objemi eski ilk haline aldım. Ve bu sefer de geldim. Scale Tool'u buluyorum. Bakın, Scale Tool'un da 3D, 2D gibi özellikleri var. Bunun hem 3D'sine hem 2D'sine bakacağız. Mouse'la yaklaştığınızda bakın, sol tuş 3D Scale, yani 3 boyutlu ebatlandırma, sağ tuş 2D Scale yapıyormuş. Bu sefer objemi seçmeden başlatalım komutu. Scale 3D'ye tıklıyorum. Herhangi bir obje seçmeden başlattığım için önce neyi ebatlandıracaksın diye soruyor. Objemi seçtim. Seçme işimin bittiyse Enter'a basabilirsin diyor. Bastım. Başka bir obje yok çünkü ebatlandıracağımız. Bakın, bu sefer de base point, yani bir başlangıç noktası soruyor bize. Ve otomatik atamam için base point'i Enter'a basabilirsin diyor. Biz kendimiz bir base point verelim yine. Şöyle ön taraftan bir noktayı seçiyorum. Sonra bakın, birinci referansı soruyor. Mesela geliyorum. Şöyle uzunca bir ya da şöyle box'ımızın ölçüsüyle paralel olacak şekilde yine shift'e basılı tutuyorum düz bir çizgi çizmek için. İlk referansımı sol tuşa tıklayarak veriyorum. Şimdi ikinci referansa geçtiğimde bakın, şöyle bir durum oluyor. Siz mouse'u kaydırdıkça ebatlanıyor. Peki bu neye göre ebatlanıyor? İşte sizin başlangıç noktanız ve birinci referansınız arasında bir mesafe var. Siz bu mesafeden bir o kadar daha ilerletirseniz bu referansınızı iki katı büyütmüş olursunuz. Ya da bu referansların tam ortasına gelecek kadar geri alırsanız ikinci referansınızı mesafe olarak yarı yarıya küçültmüş olursunuz. Yani aslında bir oranlı bir sistem çalışıyor burada. Mesela ben şu anda İki katına büyütmüş oldum. Şimdi Ctrl Z'de geri geliyorum. Peki 2D scale deseydik ne olacaktı? Objem seçiliyken bu sefer scale komutunu sağ tıklıyorum. 2D scale'i çalıştırmış oluyorum. İlk referansımı veriyorum. Aynı geçen seferki gibi, pardon, ilk base point'imi veriyorum. Sonra birinci referansımı veriyorum sol tuşla tıklayarak. Sonrasında bakın sürüklüyorum. Bu sefer geçen seferden farklı olarak bakın böyle yayılarak büyüyor. Bunun sebebi şu. 3 boyutlu değil. Sadece 2 boyutta büyüyor. Şu anda büyümediği, ebatlanmadığı boyut yükseklik boyutu. Yüksekliği sabit kalırken genişlediği ya da daraldığı için formu box'ımızın değişiyor. Görüyorsunuz. Yani objeler biliyorsunuz 3 boyutludur. Genişlik, yükseklik, derinlik boyutları vardır. Yükseklik boyutu haricinde genişliği ve derinliğini ebatlandırdık. Burada son olarak scale komutunun direkt üstüne geldiğimizde görmediğimiz bir özelliğini açalım. Hemen şuradan tırnaktan tıklıyorum. Bakın Scale 3D, Scale 2D ve Scale 1D. İşte Scale 1D'de de 3 boyuttan ikisi değil tekini ebatlandırıyorsunuz. Nasıl derseniz hemen tıklıyoruz. Base point soruyor. Seçtim. Birinci referansı soruyor. Verdim. Bakın ikinci referans. Görüyorsunuz. Referansı verdiğim yönde sadece. Bu sefer sadece referanslarımın yönünde tek boyutta bir ebatlandırma yapıyor. Sadece genişlik veriyor. Ctrl Z'ye basarsam referansımı şöyle verseydim. Bakın sağ tıkladım. Base point istiyor scale komutu. Bu arada hemen kaçıranlar için tekrar söyleyeyim. Scale komutu son çalıştırdığım komut olduğu için Enter tuşuna bastığım anda o komut tekrar çalıştırılıyor. Base point olarak şu noktayı verdim. Bakın şimdi. Referansı sağa doğru verip sonra sağa sürüklemeye devam edersem o yönde ebatlanır. Ama komutu yeniden çalıştırdım. Referansı derinlik yönünde verip sonra o yönde sürüklersem görüyorsunuz derinliğini ebatlandırıyor. Referans yönleri komutların çalışması için ya da referansların arasındaki mesafeler, ilişkiler komutların çalışması için oldukça önemlidir. Bunları daha hassas yapmayı öğreneceğiz. Bir iki yetenek daha, temel yeteneği daha kazandıktan sonra bu şekilde genel olarak değil çok hassas işlemler yapıyor hale geleceğiz.